Selamünaleyküm. Size şeftali pestil tarifiyle geldim bugün. İki tane orta boy e, şeftalimiz var. Yarım su bardağı suyumuz var. E, bir çorba kaşığına yakın dolusu e, nişastamız var. Bir çorba dolusu da şekerimiz var. Şimdi benim yapacaklarımı anlatayım kısaca size. Ben şimdi bu şeftalileri dilimleyip robota atacağım, çekeceğim incecik. Yani püre kıvamına getireceğim. Daha sonra yarım su bardağı suyumuzu, şekerimizi, nişastayı koyup tencerede biraz karıştırıp ocağa alacağım. Daha sonra kaynadıktan sonra beş dakika sonra falan e, normal fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Ben fırın tepsisinde yapmayı düşünüyorum. Fırın tepsisinin üzerine e, yağlı kağıt serip e, bu püreyi onun üzerine dökeceğim. Kaynamış olan püreyi. Bir de kurutulmuş haliyle, haliyle gösteririm size. Yapanlara afiyet olsun. Bu da tepsiye koyduğum hali bu şekilde. İnceliği böyle. Ve pestilim kurudu. Bu şekilde içine ceviz koydum. Böyle katlaya katlaya göstereceğim size böyle böyle. Böyle böyle. Dolapta saklayabilirsiniz. İstiyorsanız tazecik, zaten hemen hızlı hızlı yeniliyor. Yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanetsiniz.